bakidir. Başkaları ne olursa olsun merak etmeyiniz. Merak etme be kardeşim. Dünya zaten imtihan dünyası ya. Geldik gidiyoruz. Fazla müteessir olma. Üzül ama kalbinle de fazla da şikayetçi olma. Madem Allah onun sahibi, on senden daha merhametli, daha şefkatli. Hani üstad şualarda bir yerde geçiyor ya abi. Baktım ki diyor o zişur mahluklara, o sinek sinekçiklere. Onlar diyor geliyorlar, bir an gidiyorlar. Nefes almayarak diyor bir an gidiyorlar. Birden diyor kalbimden diyor kadere doğru haşa şey geldi diyor, bir itiraz. O anda diyor hemen diyor geldi ki Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da Rahman, Rahim isimleri diyor hemen diyor devreye girdi. Baktım ki diyor o sivrisinek, o sinekçikler tehris oluyorlar, başka bir aleme gidiyorlar. Onlar da bir nevi ruhları ahirette mükafat alacaklar. Öyleyse fazla müteessir olmayınız. Bütün mahlukat değil mi? Ölüyor, şu oluyor, yaralanıyor. Onlar da diyor kendine göre ne alacak ahirette? Mükafat alacak yani. Her bir mahluk ya. Hayvanından tut bütün mahlukat kadar başına ne geliyorsa ahirette onun mükafatını Allah verecek yani. Ya. O yüzden fazla müteessir olmayınız. İman varsa. Başkaları ne olursa olsun merak çekmeyiniz. Belki o mahbublarda sebebi muhabbetiniz, bak burası çok önemli. O mahbublarda, o sebeplerde, o sevilen şeylerde sebebi muhabbetiniz, e, sebebi muhabbetiniz olan hüsün ve ihsan. Mesela bir şeyi seviyoruz, hoşumuza gidiyor, değil mi, güzelliğine? Halbuki ondaki o güzellik nedir? Aynadır. Esma-i İlahi ne yapıyor? Ayna gösteriyor. Hani Tevfik abi diyor ya Üstad Bediüzzaman şeyde, lemalarda. Nasıl ki diyor adamın elinde bir ayna olsa, adam diyor aynaya aşık olmuş, aynaya bakıyor. Aa, ayna ne kadar güzel parlıyor falan. Allah Allah ya diyor ben bu aynayı hep alıp yerimde götüreyim. Ama halbuki ayna fanidir. Kırılır. Kırılmaya mahkumdur. Halbuki o aynanın üstünde diyor, o aynanın nura o şeyini görse, üstündeki parlamayı görse, kafasını kaldırsa, aa bu aynadaki diyor güzellik nereden geliyor? Şems-i ezeli olan zat-ı vacibül vücudun şualarıdır, ışıklarıdır. Öyleyse ben muhabbetimi ve sevgimi aynaya değil, aynada yansıtan şuanın sahibi zat-ı vacibül vücuda aşık olursam o zaman bütün yaralarıma tedavi olmuş olurum. Bitti. Önemli olan aynaya değil, aynanın üzerindeki şuaları parlayan zat-ı vacibül vücuda kalbimi ona yöneltip aşık olmam lazım.